Dördüncü sorumuz arkadaşlar, ifade verilmiş. Bu ifadenin geometrik dizisinde A artı B toplamı kaçtır diyor. Öncelikle burada gördüğümüz geometrik dizinin e, hangi kurala göre ilerlediğini bulmamız lazım. Örneğin e, aradaki farka bakarak aldığımızda herhangi bir e, artış göremeyeceğiz. Yani doğrusal bir artış göremeyeceğiz. Ancak örneğin üç, birinci terimimiz üç. İkinci terimimiz üç çarpı dört dersek on iki. Üçüncü terimimiz bir önceki terimin dört katı on iki çarpı dört dediğimiz zaman kırk sekiz. Üçüncü terimi de bulmuş oluyoruz. O zaman buradaki kuralımız bir önceki sayının dört katı olması gerekiyor. A'ya bakarsak eğer bir önceki sayımız kırk sekiz, kırk sekizin dört katı. Buradan hemen çarpma işlemimizi yaparsak dört çarpı sekiz otuz iki, dört çarpı dört on altı, üç de elde vardı yüz doksan iki. A sayısı. B sayısını bulursak bir önceki sayının dört katı yüz doksan iki ile dördü çarptığımız zaman dört kere iki sekiz, dört kere dokuz otuz altı, dört kere bir dört, üç de elde vardı yedi. Bu da B sayımız. Bize A artı B sayılarının toplamını soruyor. Hemen yazalım. A sayısı yüz doksan iki artı B sayısı yedi yüz altmış sekiz. Eşittir dediğimiz zaman sıfır, on altı ve dokuz, yani dokuz yüz altmış olarak buluruz. Cevabımız A seçeneği.